Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım.
Hoş geldin başkanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Eksik etmez. Elini öp, elini öpmeden olmaz.
Öpmeden olmaz. Teşekkür ederim. Ne diyeceksin?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim.
Evet.
Evet. Müzede çalışıyoruz. Müzede güvenlik amiri olarak görev yapıyorum. Evet efendim. Gel kızım yanıma gel. Sizi çok seviyorlar ama. Hep böyle televizyonda görüyorlar.
Ev yoktu Sayın Cumhurbaşkanım.
Ev yoktu. Şöyle bir şey oldu. Zaten babam, babam Sayın Cumhurbaşkanım Gökçegöz Mahallesi muhtarı aynı zamanda.
Maşallah.
Evet.
Yani burada da galiba karşı taraflarda falan
Şimdi o yıkılan, evet yıkılan dükkanların yerine yeniler yapılıyor.
öyle mi? Çok güzel oldu. Deprem sebebiyle kaldı.
Evet.
Değil mi?
Evet, deprem sebebiyle. Kollarını altına sardı.
Ne?
Aşağıya sallandırdı. Bu biliyor, hatırlıyor ama o daha bilmiyor. O daha küçüktü. Onun kondaktaydı. Yine yine kollarının altından sardım. O şekilde gidiyor.
Ama şunun tatlılığına baksana.
Sana diyor bak.
Çok tatlı ya.
Şekerine versene.
Allah nazardan saklasın.
Çok teşekkür ederiz. Sizlerin sayesinde Allah razı olsun, tekrar evimize yuvamıza döndük. Benim evim yine aynı buradaydı. Aynı yerindeydi.
Öyle mi?
Aynı aynı şekilde yine denk geldi.
Yani kentsel dönüşüm gibi oldu.
Evet, aynı yeri yine denk geldi bana. Aynı katta, yine birinci katta, yine birinci kat geldi. Öyle bir kurada öyle bir şans denk geldi bize. Yani çok güzel oldu.
Mahallemizdesiniz.
Evet, mahallemizdeyiz yine.
Peygamberimiz diğer toplumlara karşı ümmetimin çokluğuyla iftihar eder.
Çocuklarına getiriyor bir de çocuklar ağlıyorlar ya.
İnşallah niyetimiz var Sayın Cumhurbaşkanım. Çoğalacağız. Evimize de geçtik çok şükür. Yani Allah razı olsun tekrardan çok sağlam evler yapıldı. Ben şahsen kendim bir ev yapmaya kalksam, kendi bütçemden böyle bir ev yapamazdım Sayın Cumhurbaşkanım. Yani çok teşekkür ederim size Sayın Bakanım. Sizlerin sayesinde, Cumhurbaşkanımızın sayesinde. Yani çok çok sağlam evler yapıldı.
Allah eksik etmesin.
Yani mesela iki kere oldu deprem de oluyor. Çok şükür hissetmiyoruz biz burada.
Burası zemin artı dört mü beş mi?
Zemin artı dört. Genelde hep dört yaptık. Üç dört yaptık.
Zat haliniz buraya Devlet Bey'le beraber o depremin üçüncü günü buraya geldiniz.
Ha, buraya mı gelmişti?
Evet, buraya geldiniz efendim.
Çok büyük bir yıkım vardı burada efendim.
Çok büyük bir yıkım vardı.
O zaman uğramış.
Evet, gelmiştiniz efendim.
Burada bin iki yüze yakın can kaybımız var efendim. bin iki yüz can kaybı vardır orada. Buranın sembol yerlerinden birisidir.
Mekanları cennet olsun.
Allah razı olsun efendim.
Allah rahmet eylesin.